Anneanne, babam her an burada olabilir.
Ne? Nasıl yani? Ay.
Çabuk şatoyu eve çevir.
Ay bittik, bittik.
Anneanne ne oluyor?
Ay, Yavuz enişten kapıda ve şato hala şato.
Ne?
Babam kapıda.
Durun durun. Eve gelirken yolunu şaşırmış sanabilir kendini. Hepinizi görünmez yapıyorum. Nasıl olmuşum? Yeterince değişmiş miyim? Şimdi kapıyı açacağım. Yanlış adrese geldiniz herhalde diyeceğim. Hepiniz görünmezsiniz. Sesinizi çıkarmayın.
Betüş siz misiniz?
Betüş biziz. Ya yani benim Betüş benim de. Siz kimsiniz? Aa, aa, aa. Ay siz niye görünmez oldunuz? Yani anne senin bu halinde neler oluyor burada?
Ay dur, kapı çaldı, biz de Yavuz geldi sandık panikle. Dur bir dakika. İlk önce yapmam gerekeni yapayım. Şatoyu yaşlı bir kadın olarak açayım da ona şatonun içini göstermeden yanlış adrese geldiniz herhalde diyeyim dedim.
Ay ilahi anne, yani nereden buluyorsun bu fikirleri hiç anlamıyorum.
Park yeri arıyor herhalde. Baksanıza hala gelmedi.
<laughs> Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ne?
Buraya gelirken kimi, nerede, ne yaparken gördüm tahmin edin bakalım.
Kimi?
Kimi?
Nerede?
<laughs>
Kimi?
Pakize Hala şatosunun bahçesinde.
Ne yapıyordu şatosunun bahçesinde? Volta mı atıyordu?
Kaplumbağasını gezdiriyordu.
Ay bunu hemen görmem lazım. Bu fırsatı kaçırmamam gerek.
Ya anneanne nereye gidiyorsun?
<laughs>
Babam her an gelebilir.
E, banyoda dersin. Kapıyı da sihirle kilitle. Tamam. E, Betüş'cüğüm, e, beni bekleyecek misin yoksa dönecek misin?
Ay yok, lafa daldım, bizim hemen gitmemiz lazım. Ben Eda'yı alacağım, gideceğiz. Sadık eve gelmek üzeredir. Gel canım.
İyi, o zaman torunlarıma selam söyle.
Tamam.
Eda'cığım, anneanneciğim, ben yarın sabah sizdeyim, tamam mı? Ay gidiyorum, gidiyorum.
Tamam.
Gittim bile.
Hadi biz de gidiyoruz. Hoşça kalın.
Ay aceleye bak, aceleye. Pakize'yi zavallı bir halde görecek ya, nasıl koştura koştura gitti.
Dede gittiler.
E gördüm kızım, biliyorum, gittiler koştura koştura.
Neyse o zaman ben de kıyafetimi değiştirmeye gideyim.
Tamam yavrum, hadi sen de git kıyafetini değiştir.